Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim yine. İster diyet yapanlar, ister her yemeğin yanına salatasız olmaz. Ben de bugün size yine salata yapacağım. Kıvırcıklarım var arkadaşlar. Yıkadım. Bakın güzelce. Kıvırcıktan başlayalım. Arkadaşlar ben kırmızı kapya biber de kullanıyorum. Güzel oluyor. İnce ince. Arkadaşlar yarım kuru soğanım var. Bunu da şöyle fazla büyük olmayacak şekilde doğruyorum. Bakın. Şöyle bir tutamdan az maydanozum var arkadaşlar. Yine bir tutam yeşil soğanım var. Onları şöyle küçük küçük doğruyorum. Soğan kısımlarını fazla büyük doğramayın. Bir tane bademim var. Arkadaşlar şöyle alacalı soyuyorum. Onu da şöyle ince ince kıyıyorum.
İki tane domatesim var. Arkadaşlar. Bir tane limonum var. Domatesimi doğrayayım. Bakın. Hepsini doğradım. Burada şimdi kıvırcığımızın üzerine sizinle beraber doğradım. Kıvırcığın üstüne boşaltıyorum. Arkadaşlar. Limonumu da sıkıyorum. Arkadaşlar tuzunu şimdi atmıyorum. Sofraya koyarken atacağım. Siz de muhakkak öyle yapın. Arkadaşlar limon suyunun içine pul biber atıyorum. bir iki yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Tuzunu sonra ekleyin, bekleyecekse arkadaşlar. Çünkü sönerse görüntüsü fazla güzel olmaz. Size tavsiyem öyle. Bunu da üzerine boşaltıyorum. Şöyle fazla ezmeden arkadaşlar. Böyle şöyle yapalım. Tabağımızı alalım.
Arkadaşlar bakın. Elimizdeki malzemelerle çok güzel bir salata yaptım. Arkadaşlar salatamız böyle. Üstüne de limon dilimleyip görsel sağladım. Kıvırcık salatamız. Afiyet şeker olsun arkadaşlar deneyenlere. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.